Anlos istersen V S atalım. Kar ben bunu oynayabiliyor muyum abi? Ben buna bir tek atmak istiyorum ya.
Bir ismin üzerine tıkla abi.
Tamam dur. Victory gel buraya. Meydan okuma.
Meydan okuma. Come here.
Ha, direkt oynayabiliyorsun adamla böyle.
Tabii.
Doğru, otomatik oynadığı için. Dur bakalım.
Arena modu gibi.
Aa, bunlar ne abi? Abi çok ağır da bitti oyun. Tek yedik İbrahim. Vurmuyor bizimkiler. İbrahim! Niye böyle şeyler geliyor bizim bu oyunlarda başımıza hep?
Abi bizim kaderimiz bu.
Abi niye böyle oldu? Abi çok görüyor mu adam benim beni dövdüğünü?
Tek yedik abi.
Güzel bir M M O R P G olacağı benziyor diyor.
Galiba ya.
Aynen. Anlat, hayatım boyunca görebileceğin en sağlam Half-Life. Oha abi Sefa var. İzleyici. Aa lol, yayıncılar var.
Ha. Sefa ile bir V S atmasak mı?
Gel buraya gel. Sefa YouTube'a çıktın.
Za.
Hayırlı uğurlu. İnşallah dayak yemeyiz oğlum.
Çaktırma çak. Onu hiç düşünmedim ben ya.
Ama o çok oynamıştır. Bizden önce buradaydı ya ilk girdiğimizde.
Ha.
Abi. Abi Sefa'ya öldük ya. Canı gitmedi İbrahim adım. Alo.
Abi Kung Fu Panda falan geldi, kaç.
Abi.
Ya abi şey bu.
Aha, ortadaki yeni kahraman yazıyor. Ortadaki şekilmiş ha.
Benim acımı kimse anlayamaz.
Aha bu trip attı. Aha arkadaşlar Kezban çıktı. Benim acımı kimse anlayamaz dedi. O zaman ben de sana saldırırım. Senin acını bakalım anlayabiliyor muyuz? Anlayamıyor muyuz? Konuşamadım. He? Ne oldu lan? Acını anladık senin, gördün mü artist? Neymiş efendim? Benim... Oo çok güzeldi lan o. Benim acımı kimse anlayamaz. Of be. İçinden geçti. <laughs> Zafer.
Ejderha aynı skill'i bir kere daha attığında... Evet. Şu an iki v bir kaldı ve Nicole'ün canı patates. Allah'tan Nicole vurmuyor ya. Biraz can basabiliyoruz. Yani bir ihtimal kazanma şansımız var ama çok çok aşırı düşük bir ihtimal bu ya. Kazanabilir miyiz lan? Vallahi kazanacağız. Ucu ucuna. Ucu ucuna. Vur bir tane. Vallahi de kazandık. Billahi de kazandık. Ucu ucuna. Sandığı aç.
Güçlü bir dalgalanma <laughs> hissediyorum. Nerede bu orklar? Hissedersin tabii. Gücün arttı.
Seçilmiş bak. Augustine tehlikede. Onu kurtaralım.
Agustin'in de başı hep belada. Nasıl bir şey anlamadım. Seni de bir donatalım abi. Agustin'i de donattım. Bu arada H P'si, atağı bilmem nesi her şey arttı. Bir daha hiçbir gö- gökyüzü prizması mevcut değil. Bitti bu kadar yani. Peki. Diğerlerini de geliştiremiyorum. Evet, geliştirme işini şu an tamamlamış durumdayım. Arkadaşlar.
Şu sağlıkçı, diğerleri dövüşçü diyelim kendilerine. Evet, ilk turu atladık.
Abi üstünde gecelik var galiba.
Gecelik mi var? Evet. <laughs> Ee, melek olmak o kadar kolay değil.
Melek olmak zor iş.
Melekler Ligi iki. Oyunu hemen Türkçe'ye de çevireyim.
<laughs> Sen gel, sen, sana erkek çıktı değil mi?
Ben bende erkek var.
Aynen. <laughs> Ah ya. Evet. Bunu da rahat aldım zannediyorum. İndirin onu. Güzel.